Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <laughs> Tamam, hadi öyle yapalım.
Five Nights at Freddy's.
Bir yapalım o zaman.
Hayır, 3 3 3.
Hayır, üç olmasın.
Aha.
İlk sıra sıra oynayacağız.
Birazcık yana kayın ha. Yana kayın.
Doruk'la Anıl var. Bir de ben.
Doruk, Anıl ve Talha var. Videoya like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bildirimleri açın. Sizi seviyoruz.
Yoksa altınızı işeriz.
Cidden altımıza daha beter yapacağız. Evet arkadaşlar, bu akşam yap videomuzdan eminim ki. Tiplere bak arkadaşlar. <laughs> Allah orucunuzu kabul etsin. Bakın arkadaşlar, tipe bak.
Hello? Hello, hello.
Adam içeriye girdi.
I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Tipe bakalım, biri hareket etti mi?
Arada sırada bunlara bakacağız.
I actually worked in that office before you.
Şu anda kamerayı kapatabilirim.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact.
Buradan bakabilirim. Ben diyemiyorum.
So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Hayır, aç şurayı. Elektrik gidiyor.
You'll do fine.
Gelen kameralara bak.
So let's just focus on getting you through your first okay?
Şöyle bir bire bassana, bir camda biri hareket etmiş mi?
Let's see. First, there's an introductory greeting from the company
Yok, şu anlık ilk şey yapıyor.
5'e bas 5'e.
that I'm supposed to read.
Bonnie hareket ediyor. Sonra neydi ya?
It's kind of a legal thing, you know.
Mosi miydi? Adını unuttum, şu sarı gaganın adı neydi?
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical
Chica.
Kanela öyle bir isim yok.
place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Freddy Bonnie.
Bu?
Fazbear Entertainment is not
Chica değil.
O
Ne?
responsible for damage to property
Chica.
Chica ne lan?
or person. Upon discovering that
Chica
Ana tuvalete bak.
damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have
Tuvalet nerede?
Ne
been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
O değil.
Hadi hadi hadi.
Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Bunlar yürümüyor. Evet arkadaşlar, çok korkunç.
The animatronic characters here do get a bit quirky at
Saat kaç? Saat de 12 daha çok.
Haber oldu.
night, but do I blame them?
Ya kapıyı
No. If I were forced to sing those same
6'da bitiyor.
Nasıl?
stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Biz bakalım bunlar.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect,
Ara ara kapat.
Hareket edince kamera bozuluyor.
right? Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit. They're left in some kind of free roaming mode at night. Something about their servos locking up if they get turned off for too long. They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of 87.
Kapıları kapatma.
Aa, ışık yok.
Yeah.
Şaka yaptım.
It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Oraya da bakalım.
Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night
Orada da var.
Ay gelirsin.
watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Bak bu taraftan gelecek gene. Ay şey.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on.
Biraz fazla konuş ki video sesimiz gitsin. Arkadan ablanın konuşmalarını var ya.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's
Eyvallah.
Dur tekrar bir cama baksana.
Pizza, probably try to
Abi zannettim bir
Biz YouTube çekmeyi unutmuşuz.
forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Düşünsene.
Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't
Evet arkadaşlar, şöyle çıkıyor bir şeyler.
Işınlanan Freddy.
filled with cross beams, wires, and animatronic devices,
Freddy mi yoksa? Çık.
Yok.
especially around the facial area.
Yok. Freddy en son çıkıyor.
So you can imagine how having your head forcibly
Neden?
Freddy emin o en son çıkıyor.
pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Bonnie. Sonra sen çıka dedim ben oyunu unuttuğum için bilmiyorum.
The only parts of you that would likely see the light of day again would be your
Onları kapatınca
Arkadaşlar.
eyeballs and teeth that pop out the front of the mask.
Freddy en son çıkıyor. Bir baktık Freddy mi oldu? Ondan sonra kapatıyor muyuz her yeri?
Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Bu 5'in altı ne bu?
But hey, first day should be a breeze.
Dur.
I'll chat with you tomorrow.
Biri mi hareket etti bana mı öyle geldi?
Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power.
Yok.
All right, good night.
O
Ay.
Bana bak dediğimde bakarsın.
kamera.
Sağ tuşta bak.
Saat 3'te bak.
Evet arkadaşlar, bizi burada oynatıyorlar lan. Saat 2 oldu.
Baksana be.
Ben yedik.
Şu an kendimiz.
İki kapıyı da kapatayım.
Elektrikimiz gidiyor.
Evet ha elektriğimiz gibi. Öyle havadan sudan gelen bir şeyler değil ha bu.
Havadan gelse zaten tavanı kırardı.
<laughs> Yani.
Yemin et.
Valla.
Üçte bak üçte. Galiba.
Sen bak kameraya mı gidiyorlar?
Ya.
Saat 3'te hareket ediyor.
Bizi saat kaçta bırakılır?
Saat 6.
Oo çok çok.
Şu.
Şimdi hareket
Saat 3. Edecek oğlum bile. Korku oyun oynadığımızda saat 3'te. Bak bak bak. Gidesi geldi.
hareket mi ediyor?
Buraya bu gidecek. İyi gel.
Döndü bu ama. Bu döndü.
O mu gidecek?
O
Ha gidiyor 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 gidiyor. Bak gidiyor, gitti bizim Niyazi.
Niyazi nerede?
Bizim Niyazi nerede be?
Ah bir tane Niyazi bak oradaydı. Niyazi. Burada. Niyazi kapıları kapat.
Dur bir dur dur bir dur.
Dur oğlum ha.
Bizim Niyazi'yi arıyorum ha.
<laughs>
Sen de arıyorsun?
Niyazi abi.
Dur şunu.
Bir hiç dikkatli bakmıyorsun ha.
Cam 5'e bak.
Hayır.
Hasan oyna lan.
Tamam
Ben korktum ama. Korkutucu.
Dur buraya.
Anıl abi oraya.
Yine hareket ediyor.
O zaman beni ortanıza alın.
Sen oraya geç.
Beni ortanıza alın.
Sen oraya geç oraya.
Kaybır
Buraya geç buraya. Ya yer sıkıntısı yaşıyor, anlamıyorum bu çocuğu. Yok burada.
Nerede? Saat 4.
Yok ya, ben buradan
Bu Freddy değil mi oğlum? Freddy burada ama.
Ne odur?
Maskesi ama. Burada mı? Ben göremiyorum Bonnie'yi.
Burada herhalde.
Emin değilim.
Bence Five Nights at Freddy's 2 videosunu çekelim.
Ya bu iyi işte. 2'de zaten korkacağız. Ha, kapı açılmış.
Zaten korkuyoruz.
Kapı açılmış. O zaman
Daha da korkacağız. Birazcık yana bak.
Sonra gerçek. Dur hele, orada bir şey mi geçti?
Galiba. Doruk sayesinde gördüm.
Doruk senin sayende göremedim. Dur dur, bir yere git, geç geç.
%20 kaldı.
Geç. Doruk geçsene. Geç otursana.
Oradan.
Kapı açıldı. Ya bir şey geçti orada.
Buradan.
Uzun koridorda.
Buradan mı?
Ha, aynen.
Camı şey. Cam 5. Cam 5 değil. Hadi 6 olsun, sağ beni. 6'ya kadar yeter mi lan? Bence yetmez.
Gelin orada oynayak ya.
Olsun. Bura ben. Ha, tamam. Buraya bak.
Saat 5.
Koridora bak, koridor.
İnşallah saat 6 olur. İnşallah.
Olacak oğlum, olacak.
Tamam bunlar burada.
İnşallah olur.
Saat 6 olacak. Açma.
Bir şey yok. Açtı vallahi açtı.
Hadi sal bizi, sal. Sal bizi.
Sal bizi.
Oyun sal. Bak bu bir selam verecek ya buradan ya da şuradan. Size gösteremiyorum tabii. O selam verecek, gerisini Freddy tamamlayacak. Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Merhaba.
Hadi bit.
Biraz yüzünü göster.
Tipsizin teki.
Valla.
Oğlum niye saat yazmıyor? Lan niye buna tıkladım? Arkadaşlar bize selam.
Çok korkunç.
Siz bizim yerimize selamımızı okusursunuz. Yes be!
Aa.
Yes. 6 oldu. Yes. İkinci geceye geçtik.
İkincide
Çok zor.
çok inanılmaz zor.
Hareket et hadi.
Adamlar bari şarjımızı 1200 yapsaydı. Adam sen hiç arama bile. Arkadaşlar bence kapatayım ya.
Niye hareket ediyor? Gene o adamların yerini alsana.
Hello? Hello?
Lan.
Sen saat kaçta
Well, if you're hearing this and you made it to
Lan.
gelecekti?
day two, congrats.
Gitti.
I won't talk quite as long this time
Adam çok
Kamerayı bozdu.
since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Dur dur dur.
Aha.
It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure proper place.
Aha. Doruk'un evi iki tane çıkmıyor lan. Aha buradan. Ay yok.
Orada kalsan onu izlerken öyle gel.
Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
Şeye basalım. Şeye basalım.
Oğlum hayır zaten
I've heard he becomes a lot more active
Ya
hareket et yani.
in the dark,
Bonnie'ye bak.
Tipine bak, tipine bak.
Bonnie'ye bakalım.
so hey, I guess that's one more reason not to run
Bak.
Bonnie nerede?
out of humor, right?
Bonnie Bonnie bilmiyorum vallahi efsane oldu galiba.
I also want to emphasize the importance of using your door lights.
Oha.
There are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside the door.
Bir yerde de durmuyor. Görek. Aa bak burada.
Aha Freddy.
So if you can't find someone on your camera, be sure to check the door light.
Yo Bonnie ben şu Freddy ile Bonnie kardeş mi oğlum? He.
Aynılar.
You might only have a few seconds to react.
Şey gitmiş o sarı oğlum.
Not that you would be in any danger, of course. I'm not implying that.
Onun sarısı gitti.
Biraz sessiz olamaz mı adam ya?
Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
Sarısı gitmiş sarısı.
The character in there seems unique in that he becomes more
Evet arkadaşlar.
Geçmiş olsun.
active if the cameras remain off for long periods of time.
Geçmiş olsun arkadaşlar.
Saat daha 1.
Aa, saat 1.
I guess he doesn't like being watched. I don't know.
Hele bir işe başlıyor.
Anyway,
Nana
Buradalar mı gene?
Lan dur
have everything under
yedik ya.
dur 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 dur.
control. Talk to you soon.
Yedik nana. Bu kamera neden bozuk?
Yok bu durmuş. Ya gör bunu izleyelim ne yapayım? Sen orada niye? Aa gitme.
Ha kamerayı bozdum.
Hareket edi. Hareket edi. Tamam gitmiş.
Oho dayı. Ya o kadar da hızlı gelme ya.
Burada da gidiyor. Hızlıca gitti.
Kameraya pusmuş.
Kaçmış.
Nerede? Bana onu söyleyin.
Adam kameraya pusmuş.
Tamam.
Freddy'ye bak ha. Nana yeriz yoksa.
Orada orada.
Freddy burada. Freddy galiba gece 3'te geliyordu. Yani gece 3 dediğim pardon. 3. gece. Aha.
Aç aç aç. Tamam aç onu.
Neyi?
Aç gene. Tuvaletteydi. En son tuvaletteydi. En son tuvaletteydi.
Aman buradaydı gitti.
Başka yerlere bak. Aa, orada gene orada. Yine buraya gelmiş. Ben yürüdün yürüdün gene buraya mı geldin? Sarılı nerede sarılı? Uzun
Sarılı gözükmüyor.
Sen bu diğer
Dur bir dur.
Orada. Orada. Vallahi orada.
Hani?
Hani?
Bak bu. Bak burada.
Maskesi doğru şu.
Ana odur odur.
Bu maskesi oğlum.
Hayır.
Vallahi odur.
Odur.
Vallahi.
Vallahi odur.
Gerçek.
Aa o zaman bu. Bakın o zaman bu burada bu yoldan geliyor.
Aa saat 3 oluyor.
Nane yedik.
Ana!
Yürüyor.
Gördüm ben de gördüm.
Yürüyor. Her yerde yürüyor. Her yerdeler.
Bak bak.
Doruk'tan sesi geldi burada. Şu an burada. Ya da bu taraftan.
Kapıyı açma sakın açma.
Sesler geliyor ama kamerada.
Bu hareket mi etmiş?
Hareket etti. He.
Yüzünü dönmüş.
Benim bir de mikrofon almış.
Ya oğlum bir gidin ya. Benden ne istiyorsunuz?
Elektrikler kesilse.
Dur hele bire bas bire bas.
Bire.
Oğlum bu burada ha.
Ha oğlum daha yeni hareket.
Bu kilosundan zor hareket ediyor.
Kamerada izlemek bile korkuyorum.
2, 7, 2'de 2'de 20 saniye 3'te.
Yok şarj etmeyecek. Ben size şunu söyleyeyim.
Bakalım bekledim.
Açma. Kanka boş verin ya.
Bak şurada.
Şarj 24.
Bu gece daha 3'te de ya yeni oldu.
Aha bak.
Burada gibi lan.
Doruk gidiyor.
Burada ya. Ya bu kamera zaten çekmedi.
Emin misin? Pardon Doruk hakkını yedim.
Kamera zaten çekmedi.
Ha bak bu yine hareket etmiş.
Dönmüş gene.
Yine yüzünü dönmüş. Galiba birisi geldi dans etmiş gibi durdu. Açtım ki.
Ha oradaydı oradaydı.
Oradaydı birisi.
Tamam sen buradasın. Zaten senin çok yolun var. Bana o sarı gagalıyı bulun.
Sanmışım.
Dur. Dur.
Oyun gerçekte ama hiç.
Nerede bu? Siz burada.
Burada yok. Burada yok. Gitmiş burada. Yoksa şurada.
Sarı Chica galiba.
Bu yine mi suratına döndü?
Yok yok burada. Gene dönmüş.
Nasıl? %0.
Bir daha burada çıkacak. Çık hadi sen de çık. Çık hadi.
Saat kaçtı?
Hadi bitireceğim, beni yap.
3 müydü 4 müydü?
Abiler ben bir daha bu şeyi yapmam ha. Zaten daha 15 dakika olmuş. Daha bir zahmet. Yok yok korkunç. Bak şimdi.
Işınlanıyorum.
Şimdi korkunç olacak. Al sen bak. Biz bugün Doruk'la yaptık.
Evet ama yedim.
Dur. Burada.
Bu kadardı arkadaşlar.
Evet. Yeter bu kadar.
Aa, altın.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.